Yar yar canım alırsın. Etme bu cefayı yar yar, kanlım olursun. Azrail misali yar yar canım alırsın. Teşekkürler.
Tebrikler Uygar. Uygar gerçekten müziği çok seven bir müzik yolcusu. Birkaç enstrüman çalıyor. Daha evvel gitar çalarken de görmüştük. Bu hafta da bağlama. Mikrofonu da al lütfen. Kendisi Rizeli biliyorsunuz. Bakalım jüri üyelerimiz neler düşündüler? Can Bonomo ile başlayalım. Gel.
Ne cevherler varmış da haberimiz yokmuş. Çok güzel gerçekten. Yani gayet de temiz çaldın. Çok güzeldi. Güzel, çok şıksın her şeyden önce.
Teşekkür ediyorum.
Değil mi Bülent Hanım? Şıklık.
Evet.
Sağ olun efendim.
Ama işte kravatı yok. Onu niye öyle açtı acaba?
Sıcak.
Gene açılmış hocam burası.
Ne yapmış?
Burası açılmış gene hocam.
Açılmış.
Kendi kendine.
Öyle olmuş hocam, evet. Böyle devamlı hareket ediyoruz. İçerisi çok sıcak olduğu için. O arada herhalde ya da açtık, unuttuk.
Evet.
Öyle kalmış hocam.
Peki.
Bu arada Can Bonomo enstrüman çalınmasına çok önem veriyor. Ona dikkat ediyorum değil mi? Seni etkiliyor bir enstrüman çalınınca.
Tabii ki, tabii ki. Yani güzel çalındığı zaman tabii. <laughs>
Sadece akor basılmayınca diyorsun.
Evet. Yok güzel oldu hakikaten.
Evet evet. Uygar için söylemiyorum zaten. Evet.
Aynen öyle. Ellerine sağlık. Ben 80.
80 geldi Can Bonomo'dan.
Çok sağ olun.
Sevgili Deniz.
Enstrüman çalman beni de çok etkiledi. Enstrüman çalıp şarkı söylemen beni de çok etkiledi. Bir de bu türküyü seviyorsun zannediyorum. Çok içten içten, yanık yanık söyledin.
Evet, seviyorum. Türküleri seviyorum tabii.
Türküleri hepimiz çok seviyoruz. 85 puan verdim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
85 geldi Deniz Seki'den. Armağancığım.
Şimdi bu yarışma aynı zamanda bütün seyircinin bir yarışmacının ilk geldiği haftadan son haftaya kadar çeşitli alanlarda gelişmesini, efendim kendi üstüne bir şey katmasını, kendiyle ve jüriyle beraber bir yolculuk etmesinin aslında bir hikayesi. Ama sen geldiğin gibi duruyorsun.
Nasıl geldiysen öyle duruyorsun. Daha ben bundan 4 hafta önce bütün jüri üyelerinin sana biz senin söylediğin cümlelerin son hecelerini duymuyoruz. Hep mikrofonu kaçırıyorsun dediğini hatırlıyorum. Sen gene bugün mikrofonu değil bu sefer kafanı kaçırdın şarkıyı söylerken. Kafanı kaçırdın.
O oradaki dik perde. Yani ona
Evet, detone olmaktan kendini korumak için yapıyor, bunu anlıyorum. Ama o zaman da bu da hani hileye giriyor.
Evet, yani olur da hani basamazsa babında onu böyle bir şey,
Evet. Yediriyor bize.
buyurduğunuz gibi.
Yani.
Ama yemedin sen.
Hayır, şunu söylüyorum. Şimdi bu 3 hafta önce de konuşuldu. Siz 3 hafta sonra çıkıyorsunuz, aynı şey yapıyorsunuz.
Aslında orada bir bülbül figan eder güllere karşı. Orada bir böyle bozlak gırtlağı gibi bir şey var. Hani onu böyle hepten mikrofonun dibine böyle onu geçmek yerine onunla birlikte bütünleşip hafif böyle alttan alttan gelmesini de istediğim için aslında öyle yapıyorum. Yani.
Ama alttan gelmedi. Ne alttan geldi ne üstten geldi. Yani.
Kaş yaparken göz çıkardım diyor.
Evet. Yani. Artık haftaya final. Ben şunu bekliyorum. 2 haftadır da söylüyorum. Hani üstüne bir şey koymak. Üstüne bir şey koymuyorsanız yapacak bir şey yok.
Ama enstrüman çaldı şık şık burada.
Enstrümanı ilk geldiği zaman da çalıyordu.
Onu ben hatırlamıyorum ya.
İşte onu bilmem.
<laughs> Anladım.
O zaman eve gidince C vitamini içiyoruz. Kafamız çalışıyor.
Tamam. Tamamdır.
Peki nasıl okudu sizce?
Kötü şarkı söylemedi. Kötü şarkı söyledi demiyorum zaten. Ama şunu söylüyorum. 9 hafta önce ne yapıyorsa bize 9 hafta sonunda da aynı şey yapıyor diyorum.
Ben müsaade buyurursanız bir parça daha bir eserin içerisine daldı gibi geldi bana.
Bana da öyle geldi.
Zaten ben hani esere dalmadı falan demedim.
Pardon.
Çok başka bir şey söylüyorum yani. Siz anlıyorsunuz benim ne demek istediğimi.
Çocuk yırtık bir çocuk değil. O bizim beklediğimiz şeyleri o çocuk yapamaz. 180 tane daha popstar'a katılsa bu çocuk yapamaz o işleri. Bu hakikaten çok iyi yetiştirilmiş. Böyle Belli ki kaliteli bir ailenin çocuğu. Ha diyeceksiniz ki bu arada ötekiler kalitesiz mi?
Şimdi diyecektim de demeyeyim dedim.
Yo yo de. Yanlış konuşmayayım. Ama yani bazı insanlar vardır. Daha large'dır. Hareketleri de large'dır. Efendim bu utangaç. Konuşurken yüzü saunaya girmiş gibi oluyor çocuk. Böyle bir çocuk. Ama ben okuyuşunda ilk günlere nazaran farklılık hissettim, hissediyorum da. Ve oradaki işte o yapmış olduğu bir tavır, bir edayı da mikrofona çok yakın olarak yapsaydı kulağı tırmalayabilir. Hatta ve hatta yani tam manasıyla lirik olmazdı. Halbuki onu derinden böyle bir eda ile bize sundu. O derinden gelen o ses bence o da şık oldu. Ve seslerde hiç ne detone ne sürtone hiçbir şey yok. Layıkı veçilenin veçilesi. Beş beşlik okudu. Bazı bir şeyler yapabilir miydi? Yapılabilir. Yani bu ona bakarsanız onun annesi yaşındaki, babası yaşındaki insanlar da efendim sahnede hata yapabilirler. Ama bugün bu çocuğun hata yaptığını kimse söyleyemez.
Peki.
Onun için de ben artık çok sonlara geldiğimiz için, daha eskiden olsa 100 verirdim.
Evet.
Yüzlük bir çocuk bu okuyuşu.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi çok artık sonlara geldik.
Evet.
Çok başka şeyler, bir şeyler, bir şeyler, ındığının ındındısı yani. Aranıyorsa bu bugünkü performansıyla 90'lık bir çocuk.
90 geldi Bülent Ersoy'dan. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Unutmayın, bir kez daha gelecek jürimizin karşısına ve sizlerin huzuruna.
Yine puan alacağız. Armağan'cığım senden de puan alalım lütfen.
Ben puanımı söyleyeyim, 75.
75'te Armağan Çağlayan'dan geldi. 90, 75, 85 ve 80 gayet güzel puanlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hemen ortalamayı göreceğiz. Ortalamayı görelim. 82.5 gayet iyi bir ortalama. Siz de eğer Uygar'a destek olmak istiyorsanız kanald.com.tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Teşekkürler Uygar.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Birazdan yeniden göreceğiz seni.
Sağ olun. Teşekkürler.
Selçuk Yapar'a dönüyoruz.
Evet, sıradaki yarışmacımız Arzu. Arzu böyle heyecanını kontrol eder gibi oldu. Bence kontrol etti artık. Oturtturdu. Mikrofonunu.
Evet artık.
Dualarını okudu.
Aynen.
Bence her şey yolunda. Sıradaki yarışmacımızı iftiharla sunuyorum. Sıra Arzu'da.
Çok teşekkür ederim.